Dua çemberi oluşturalım. Çünkü insanlar birbirlerine dua ettikçe aslında her şey yolunda gidiyor ya. Buradaki insanlardan da öyle chatten de yorumlardan da talebim birbirinize dua etmeniz arkadaşlar. Çoğu insan birbirini tanımıyor burada ama aynı noktada buluşuyoruz. Fatih Aydın. Bazen Rojin Kabaiş, bazen Narin Güran için, bazen Ece Gürel için bir oluyoruz ve Çağla Tuğaltay gibi isimler için bir araya geliyoruz. İşte vicdanlı insanlar topluluğu diyorum ya ben, insanlara bu kadar farklı görüşte, farklı yaşam tarzına sahip bu kadar insanı bir araya getiren şey aslında vicdan birliği. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Bu konuya da böyle bu çerçeveden bakınca seviniyorum. Ama sosyal medyada evet garip şeyler de var. İşte dün bir tweet atmıştım. Biliyorsunuz Narin Güran'ın annesi müebbet hapis, ağırlaştırılmış müebbet hapisi yiyen Narin'i öldürme iştirakten, cinayette iştirakten ağırlaştırılmış müebbet yiyen annesinin bir paylaşımını yapmıştı avukatı Yılmaz Demiroğlu. Ben de o paylaşımla ilgili bir soru sormuştum. Yani bu işte Yüksel anne onların ifadesiyle Yüksel Güran'ın açıklaması şöyle, herkese böyle bir mesaj gönderdi tarzında bir şeyler söylemişti. Ben de şey yazdım. Bunu Kürtçe mi söyledi, Türkçe mi? Avukat Bey cevap vermiş, iki dilde karışık demişti. O goril canları ve goril nazları görün. Bana hakaretler, vicdansızsın sen, sen şöylesin böylesin. Kardeşim, ben vicdansız olsaydım 6 ay boyunca Narin Güran'ın hakkını gece gündüz savunmazdım. Bir gazeteci olarak bunu gündeme getirip uzun uzun tartışmazdım. O ifadeleri gece gündüz okuyup, aradaki çelişkileri bulup, yargı makamlarından aldığım bilgiler, kaynaklarımdan aldığım bilgileri sizin tehditlerinize rağmen, ölüm tehditlerinize rağmen ekrana getirmezdim. Susardım, pusardım, geride dururdum. Satın aldığınız gazeteciler gibi değilim. Yani daha çok para kazanmak isteseydim sizinle anlaşırdım. Yani derdim para olsaydı sadece sizinle anlaşırdım. Ve sizin o para verdiğiniz gazeteciler gibi ben de gider paramı alır, rahatıma bakardım. Para verdiğiniz avukatlar gibi insanlar parasını alır, keyfine bakardı, anlaşırdı. Sizin propagandanızı yapardı ama kimse yapmadı. Vicdanlıydık çünkü. Gerçek ahlaki yayınların peşine düştük ve görünen köy de bu. Ya üç sanki hiç ağırlaştırılmış müebbet yememiş de biz yemişiz gibi davranmıyorlar mı? Yani sanki aile yani masum. Daha geçen gün 15 kişi yargılanıyordu arkadaşlar. Yani 2 Mayıs ertelendi dava. Yani daha geçen gün yine delilleri karartmaktan yargılanıyor ve soyadlarının hepsi neredeyse Güran. Kardeşim ne diyorsun sen? Yani geliyorsun bana mı çatıyorsun bu konu hakkında? Gerçekten sorun ben miyim? Sen yani buradaki zeki sensin ve geri zekalı biz miyiz yani? Sen çok zekisin, sen çok vicdanlısın. Bana ana avrat küfreden bir vicdanlı ben hayatımda görmedim. Böyle vicdanlı ve terbiyeli ve ahlaklı insan olduklarını vurguluyorlar her defasında. Sen ahlaktan ne anlarsın Mustafa diye yazıyorlar bana.
Kardeşim, insanlar hani şöyle bir söz var ya, ahlakı ahlaksızlardan öğrendim derler ya, sizin gibi ahlaksızlar bize ahlakın değerli olduğunu öğretti. Var olun o konuda. Ama siz gerçekten aşağılık insanlarsınız, bunu da söyleyeyim. Yani gelip bir katilleri savunarak, onlara alkış tutarak, onları gece gündüz överek bunu normal görüyorsunuz. Ama bizim belgeleri ortaya koyarak, onların ifadesini bu ekranlarda okuyup seslenerek bunları da anormal görüyorsunuz. O da garip bir şey arkadaşlar. Yani bakınca da harbiden şey yani iğrençlikte zirve yapılan bir konu. Tabii bakınca gerçekten hani kafanız böyle allak bullak oluyor. Yani böyle şey yapıyor. Dün yazdım işte, dedim ya bu gorilcanlarla gorilnazlardan nedir çektim ben? Hemen bir şey yazıyor. Senin anan da Türkçe biliyor mu? Senin anan. Senin anan Türkçe biliyor mu? Söyle. Sen ananla hangi dilde konuşuyorsun falan yazmışlar. Lan ben bir tane soru sormuşum. Lan sürüngen. Bir tane soru. Kadın yani Yüksel Güran bunu Türkçe mi söyledi, Kürtçe mi? Çünkü dediler ki bu kadın kendisini Türkçe ifade edemiyor. Adam diyor ki hem Türkçe hem Kürtçe. E siz öyle dediniz. Ben dedim ki kardeşim yani sizin söylediğinize ben soru soruyorum. Ha benim anneme gelince, benim annem Türkçeyi çok iyi biliyor. Allah'a şükür. Ben Türkçeyi annemden öğrendim. Benim annem Kürtçeyi de iyi biliyor, Türkçeyi de iyi biliyor. Bize Türkçeyi öğreten annem. Ben okulda falan öğrenmedim. Ben annemden Türkçe öğrendim. Sonra büyüdüm, okula gittim, Türkçemi geliştirdim ve düzgün konuşmayı öğrendim. Yani sizin gibi burnumdan konuşmuyorum diye mi böyle eleştiriyorsunuz beni? Yok bilmem. Geçen de beni şey yapmışlar, Kürt düşmanı ilan etmişler. Demişler ki şey yapıyorlar. Kardeş işte Mustafa Kılıç bir Kürt düşmanıdır. Lan gerizekalı. Lan embesil. Gorilcan gorilnaz. Ben de Kürdüm. Ama ben hep şunu söylerim. Ben Kürt olduğum kadar Türk'üm, Türk olduğum kadar da Kürdüm. Bu kadar net. Ben Türkçeyi de çok seviyorum, Kürtçeyi de seviyorum. Yani birini tercih etmek zorunda mıyım? Kardeşim zorunda mıyız? Yani dolayısıyla bu tür konularda artık böyle şey yapıyorduk. Hani uzat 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 uzuyor gidiyor. Bir de hangi konuya girersem gireyim, bakın hangi konuya girersem gireyim. Sen bu işi de para için yapıyorsun ha. Sen bu işi para için yapıyorsun. Ya bir git lan. Gerçekten bir git ya. Ya gerçekten bir gidin ya. Artık var ya buraya kadar getiriyorsunuz ha. Yani burama kadar geldi derler ya. Yani buraya kadar getirdiniz ya gerçekten. Kardeşim ben yine söylüyorum, ben gazeteciyim. Benim işim, profesyonel işim gazetecilik, araştırmacı gazetecilik. Ben araştırıyorum. Yayın yapıyorum. Yayından da para kazanıyorsam elhamdülillah.
Sen ne iş yapıyorsun? Mesela ağzında salyalarla gezerek ne yapıyorsun? Köpeklik mi? Şimdi köpeklere de hakaret oldu ya. Yani sen nesin abi? Sen nesin? Sen kendini anlat. Onu bunu yok bilmem ne ana, Salim baba, Enes kardeş. <laughs> Vallahi ya çok garip garip böyle terimler. Hani insanı uyuz edecek terimler derler ya, biraz öyle.